Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği ihtiyaç sahibi 7 bin aileye erzak yardımında bulundu. Dernek sağlık çalışanlarına koruyucu malzeme desteği de sağladı.
Burada elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Kapı kapı dolaştılar. Hazırladıkları yardım kolilerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırdılar. Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği İstanbul'da ihtiyaç sahiplerine 7000 koli erzak dağıttı.
Bugün burada bazı derneklerimiz, mesela Rumeliler Derneği.
Anneler de unutulmadı.
Bugünlerde biraz daha toparlanan.
Bir ailenin aylık gıda ihtiyaçlarını karşılayacak kadar malzeme yer alıyor. Kolilerin yanında Anneler Günü dolayısıyla dernek tarafından şal da dağıtıldı.
Yardımlar sadece ihtiyaç sahibi ailelerle sınırlı değil.
Tüm sağlıkçılarımıza İstanbul genelindeki pandemi hastanelerinin hepsine siperlikler temin ettik. Ve bu siperlikleri yapan gençler vardı. Ve bu gençlerin yazıcı ihtiyaçları vardı. Kendilerine yazıcıları hediye ettik. Maskeler hediye ettik. Tulumlar istediler Cerrahpaşa ve Çapa Tıp Hastanelerinden. Onlara tulumlarını teslim ettik. Terlik ihtiyaçlarını giderdik.
Dernek 1000'e yakın üniversite öğrencisine düzenli burs veriyor. 350 aileye de aylık erzak yardımı devam ediyor.